Merhaba arkadaşlar, GearSoftGaming'in bir başka bölümüyle daha karşınızdayız. Ben Anıl.
Ben Uğur.
Ve bugün sizlerle birlikte The Walking Dead'in Minecraft versiyonunu oynayacağız arkadaşlar. Tipe bakın, tipe tipe. E bugün sizlerle skinlerle birlikte oynayacağız. Bu saçma hareketler yapma. Hadi başlayalım.
Evet. Çevir bakalım. Şunları çevir ben de.
Hı hı.
Türkçe çevirmek gibi bir niyetin var mı?
Ben ilk önce bir okuyayım, anlayayım da okuduğumu.
He, okuduğunu anlayacakmış.
Ya oğlum oha ya.
Heh.
Ya bak bak.
Ne oldu?
My name is Hershel diyor. This is benim yaman. Burası benim çiftliğim diyor. Bizim fileye ihtiyacımız. File neydi lan?
Ne, ne bileyim lan. Neyse devam et. Dur dur lan, şeyi hatırladım, Herschel'ı. Şu başta çiftliğine gittiğimiz herif vardı ya.
He.
Oğlunu zombiler yemişti. Onun çiftliği la bura. Şimdi hatırladım.
Oğlum kaçmanız falan gerekiyor diyor. Bahçe, bahçede tavuk. Bilmem bir şey bir şey. Ha.
Tamam neyse geç. Normalde oynuyoruz değil mi? Hadi ya.
Gidiyoruz mu?
Gel tahta kılıç.
Lag var lanet olsun.
Al kılıçları gel.
Alamıyorum. Bu arada bayağı iyi olmuş kesin. Brightness'ı yetmişten yukarı yap diyor. Brightness yukarı.
Video ayarları tamamdır.
Çüpler yukarı.
Takip et beni. Gelsene oğlum hadi.
Oğlum kapıdan geçemedim. <laughs> Mis gibi mis.
Gel, ekmek buldum, ekmek. Tut.
Kase vardı. Kaseyi aldım. Güzel buzdolabı olmuş ha.
Ah bir de bir yemek olsa içinde. Neyse gel. Çıkma dışarı lan, evin üst katını gezmedik daha.
Ya Uğur ne yapıyorsun? Aa üst kat. Üst kata gelmiyor mu? Üst katı buldum.
Aşağıya baktım da bir şey yokmuş, yürü.
Banyoda bir şey var mıdır?
<laughs> Kağıt var.
Bence o kağıt değil. <laughs> Yatak odası.
Lazım olabilir, aldım ben. O deri ceket. Al chest'in içinde, chest'te lan, chest'te deri ceket var. Hava soğuyacak, incecik giyim, giyinmemişsin hatta sen bir de.
<laughs> Ceketin tipine bakar mısın? Böyle bir ceket mi var lan?
<laughs> Güzel durmamış.
Bende iki tane tahta kılıç var, neden?
Dört taneydi de ondan. Oo gel gel. Gel bak. Burada bir tane kağıt var. Kitap. Onu oku. Şunları al lan. Ben bir şey göstereceğim. Al şunları da.
Ben demirleri aldım da.
Yok yok, hepsini al, hepsini. Ben sana bir şey göstereceğim şimdi.
Dur. Bu evde neler oluyor?
What the hell mı diyor? Ne diyor?
Benim oğlum bir tane avcı tarafından vuruldu diyor.
Ne tarafından?
Avcı.
Avcı mı? Yalana bak lan, senin oğlunu zombiler yedi. Ne? Niye yalan söylüyorsun?
Ya hayat hikayesini anlatmış resmen ya. Hadi git.
Gel lan, şey buldum.
Tuvalet.
Elbise.
Oğlum adam eve dizmiş, dizmiş lan resmen seti. İki kişilik maptı sanırım. İşimize gelir.
Galiba.
Uğur bence girdiğimiz yere, aman geldiğimiz yerden çıkmayalım. Kötü bir şey.
Evet bence de.
Ben bu kapıdan çıkamıyorum.
Dur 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 dur. Ben daha demin burada ne gördüm? Sen duvarın içinden geçiyorsun abi.
Sana öyle geliyor la. Lag'dır. Oo gel ok buldum.
Tamam, okçu sensin ya. Ben de kasıyor zaten, sen oyna.
Oğlum herkes yetecek kadar ok var. Merak etme.
Adam o po poza bak, poz verdiği poza bak. Ey koçum be.
Benim amcaoğlu lan bu. Yalnız oklar sınırlı ve az, düzgün kullan ha.
Ben kılıççıyım abi. Ya Uğur amaçsızca gezmeyelim gel.
Oğlum ne bulursan topla, dışarıda lazım olacak ya.
Tamam. Balkonu buldum, balkonu buldum.
Ben de ofis buldum. Aa, pickaxe buldum lan. Pickaxe senin tabirinde. Gel gel. Gel la gel.
Ya oğlum. Bana bir yardım etsene, ben çıkamıyorum bu kapıdan.
Geç.
Neden acaba? Ya abi sen nereye gidiyorsun ya? Ha bura benim ev la. Chest'te bir şey var mı?
Yo. Ya chest'in içinde şey var, al. Ee, kitap var, müzik diski var, bir de şey var. Bir şey daha vardı da.
Ben chest'leri de açamıyorum. Bana şu an lag girdi. Şu kapının üzerine bak. Ya Uğur bende lag var. Ben nasıl gireceğim içeri?
Ya öf anıl. Kuru öf gel buraya.
Oğlum bana ne oluyor la? Bir içerideyim bir dışarıdayım.
Anam. Şunlara bak. Kafalara bak.
Tecrübe iksiri aldım. Uğur bunları kırsana, tecrübe iksiri çıkıyor içinden.
Kır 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 kır.
Hepsini ben mi attım? Ya ne saçma bir ya.
Bak şimdi ne yapacağım.
Ben de yine bak. Ne yapacağım?
Bak da, daha demin tahtaların olduğu yere bak. Tahta nereden çıktı ya? Ha sonunda bak gel.
Bakıyorum.
Kılıç onarımı, kılıç onarımını göstereyim mi bak?
Ya biliyorum zaten ya.
Yap onları, düzelt. Oku da onar.
Oku nasıl onarayım acaba, onu bir söylesene.
İki tanesini yan yana koy.
İki tane oku mu var?
İki tane vardı ya mal orada. Dört tane vardı toplamda da.
Ben de dört, ben dört tane almadım, ben bir tane aldım. İki tane de almadım. Bir tanecik aldım. Bak bak benim kırdıklarımı alıyor, bak bak. Uğur chest buldum. Demir kılıç var, kitap var, bulantı iksiri var.
Al onları.
Tamam sen demir kılıcı falan al. Bende üç tane var çünkü.
Evet benim bir tane kılıcımı sen çaldın.
Bulantı iksirinin altınca ne oluyordu? Dur bir saniye.
Alacaklarını al da çıkalım şuradan ya. Çok oyalandık.
Tecrübeyle doldurdum envanteri. Gidelim mi? Nereden gidiyoruz?
Oradan değil lan, ora balkona çıkıyormuş, gel.
Tam buradan da ineriz. Ya bu kapılar bana gıcık.
Gel ya gel. Gel lan, ben basıyorum.
Çok gıcıklar bana, yemin ediyorum ya. Tam ben geçeceğim, orada bir şey oluyor.
<laughs>
Bak şu chest'ten boya moya al sen. Mantar var iki tane de.
Allah aç, açamıyorum ben o chest'i. Bebeğim açamıyorum o chest'i.
Tamam siktir et o zaman ya. Kazmaları almamışsın.
Lan bebe lag var diyorum. Chest mes açılmıyor bana. Kapı bile açılmıyor lan. Allah'ım. Ya oğlum başlayacağım şimdi ha. Açsana şu kapıyı.
Geç geç kapıyı ben açarım geç. Yerde oyalandığımız yeter, gidiyoruz ya.
Oh be, ilk defa bir kapıyı geçebildim. Ben yardırdım gidiyorum ha.
İki adım arkandan geliyordum zaten. Gel geldik değirmene gidelim ya. Değirmen midir nedir? Her neyse.
Ha ilk önce şey diyor de ha değil. Dönüyor mu lan bu? Yok.
Aa aşağı yol var. Oo sakın sakın. Bekle gelme. Altın avuç altın kılıç.
Az da ölüyorum ya.
Ha siktir ölüyorum. Ölüyorum. Vallahi ölüyorum. Aa öldüm. Öleceğim. Ölüyorum.
Aynen <laughs> aynen.
Ölmedim.
Bir de ben çıkaydım iyiydi. Ekmeğe bak, Trabzon ekmeği gibi. <laughs>
<laughs> Şimdi bir sorun var.
Değirmene çıkabilir miyiz?
Bunun üstüne çıkılıyor mu? Çıkılıyorsa nereden?
Zombul. Zombul yeni bir tür. Zombul. <laughs> Gelsene be. <laughs>
<laughs> Zambul.
Bence gitmeliyiz.
Yalnız eve dışarıdan baktım da ev güzelmiş lan.
Tabii oğlum.
Ha, yolcu, yolculukta torçlar bize yardımcı yol gösterecekmiş yani. O, o anlamda düşün.
Ben yol boyunca bir tane bile torç göremedim nedense.
Ben de şu ana kadar göremedim de gidiyorum işte. Aa, zombi gördüm. Zombi gördüm ileride. İleride var bak şu ağaçların arkasında.
Oo, spawner'ı görmemişsin.
Altın avuç falan vardı, aldım. <laughs> Tiplere bak lan. <laughs> Şunun tipe bak. Sen spawnları yok et, ben de şu iki salağa. Arkanda arkadaşların var.
Ben bu konuda tedbirli olduğum için.
Neydi? Götünü kollamak mı?
Yok, zombilerle yaşamakta. Antrenmanlıyım anlayacağın kadarıyla.
Uğur kitap vardı. Kitaba bakayım mı ona?
Al oku.
Ha, Pickaxe'ları, monster spawnları yok etmek için kullan. Demese bilmeyecektik ya. Uğur, nereye gideceğiz?
Gel devam edelim buradan. Yapacak bir şey yok.
Aa, tuzağa düştüm sanırım. Şurada bir şey vardı, ona bastım. Spawner var. Spawner var. Spa spawner var. Ya bence bu böyle gidecek, gidecek, dönecek eve yine. Ha, pickaxe yok bende, kırsana bir şuraya.
Aynı yere geldik yine.
Yok lan, aynı yerdeymiş. Bu checkpoint iki başka bir yer. Bence de burada bitirebiliriz ya.
Evet arkadaşlar, bir bölümün daha sonuna geldik. Sonraki bölümde görüşmek üzere, hoşça kalın.
Hoşça kalın.